Hepinize selamlar. Bugün Ramazan'ın ikinci günü ve ben size Ramazan'da ilk videomu çekiyorum. Ramazan pidesi yapacağız. Kolay, basit, herkesin yapabileceği evde. Çünkü fırında Ramazan pidesi 5 lira olmuş. Sordum yayınlarda 7 lira diyen var, 6 lira diyen var. Bence pahalı, 2 tane alıyorsun o bile yetmiyor. Bizim 4 tane aldık, misafir de vardı ama yine de yetmedi. O yüzden çok basit bir tarifle size Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Hamurumu yoğuracağım, mayalanacak, hep beraber yapacağız. Şu an saat 3. Ben dünden yemeklerim var, o yüzden bu videoyu çekebiliyorum. Dün elektrikler gittiği için yemeğimi de göstermek istiyorum size. Saçımı toplayacağım, yeni yıkadım. Yemeğim mis gibi duruyor bakın. Fırında tavuk yaptım. 2 tepsi yapmıştım. Birisi şükür pişti. Piştiği anda zaten elektrikler gitti. Ondan sonra biraz da pilavım var zaten. Şimdi sizle beraber hamurumuzu yoğurup Ramazan pidelerimizi yapıp fırında pişireceğiz. Ben hamaratta da pişiriyorum ama herkesin yapabileceği şekilde yapayım. Fırında yüksek ayarda pişiriyoruz. Çok güzel yumuşacık Ramazan pidesi oluyor. Görüşürüz. <laughs> Sizden utandım ya. Çekemiyorum dermişim. Evet, ilk önce hamurumuzu mayalandıracağız yani. Mayasını şekerle. Güzel bir şey yani. Hemen saçımı bağladım geldim çünkü hamur yoğuracağım. Mayasını şekerle fermente mi diyorduk. Şimdi ben 2 paket kuru maya kullanacağım. Siz zamanınız varsa daha az kullanabilirsiniz. Ben bunu her zaman söylüyorum. Benim zamanım çok çok değil. O yüzden 2 paket kullanacağım. Suyumu ısıttım. Çok kaynatmadım yani. Isıttım suyumu da. Şimdi bunun üstüne şeker dökeceğim. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı şekere ihtiyacımız var. Ben genelde göz kararı yapıyorum ama bir tatlı kaşığı, yani bunun yarımı, bir tatlı kaşığından fazla oluyor aslında. Siz bana bakmayın. <laughs> Kendinize göre yapın dermişim. Sonra da ılık suyumu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle. Üstüne de un daha iyi olması için unumuzu sepeliyoruz. Ve bunu 5-10 dakika beklettikten sonra zaten böyle fosur fosur olacak. Sonra da unumuzu katarak yoğuracağız. Normalde suyla yoğrulur. Bakın çok basit. Un, su, tuz, maya. Ama benim dolapta sütlerim var. Onlar bozulmasın diye sütle yoğuracağım. Yumuşak bir hamur olacak. Ama dediğim gibi siz un, su, şeker, maya, hamur yoğururken de tuz. O şekilde yaparsanız böyle çok güzel oluyor. Ben o şekilde yapıyorum normalde ama sütün bozulmasın diye süt koyacağım bugün. Bu biraz 15 dakika, 10 dakika bekleyecek. Sonra yoğururken yine buluşacağız. Evet, mayam çok fosur fosur fosurdamadı. Ama maya döktüm yani sonuçta. İnşallah kabaracak. Elimi bir kez daha yıkayıp kurulayıp hamuruma başlayacağım. Dediğim gibi ben onu gerçekten göz kararı koyuyorum sonuçta. Ve sütle yoğurmamaya karar verdim. Çünkü sütü ısıtmam gerekiyor. Kim uğraşacak? Umarım Ramazanınız güzel geçiyordur. Şimdi şöyle koyuyoruz. Bir gün hamburger, bir gün pizza, bir gün de neydi o ya? Pide yapmayı düşünüyorum. TikTok yayınlarında. Ama onları YouTube'a da çekmek istiyorum. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Şimdi iyice dolduruyoruz unumuzu. Ben biraz fazla çıksın istiyorum. Sahurda da yiyelim. Çıkmazsa da bir şey olmaz. Şimdi yaklaşık olarak kaç bardak koydum ya? 5 bardak mı ne koydum galiba. Ama benim bardağım su bardağı değil bu arada, söyleyeyim. Şimdi yine de bir bardak daha koyayım. Bu arada bugün YouTube'da 15K olduk. Hepinize teker teker teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben Ramazan'ın bereketiyle geleceğine inanıyordum zaten. Şimdi birazcık tuz atacağım. Ama tuz yok.
Allah, tuz kalmamış. Allah Allah. Şaka mı yapıyorsun ya?
Tuzu buldum geldi. Şöyle unun üstüne atıyorum. Mayayla çok karıştırmamaya çalışıyorum. İşte 1,5 tatlı kaşığı falan. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek yoğuruyoruz. İyice karıştıracağız. Müziği açan kimse, video çekiyorum. Müzik çıkmaması lazım. Anlamıyorlar beni. Suyunu ekleye ekleye yoğuruyoruz. Böyle ele yapışmayan bir hamur olacak. Çok sert değil. Çok da yumuşak değil. Umarım oruçlarınız iyi gidiyordur. Dayanabiliyorsunuzdur. Gerçi hava sıcak değil yani. Dayanılmayacak kadar da. Ama çalışanların Allah yardımcısı olsun. Biz evdeyiz. Bize şey geliyor yani. Ağır geliyor. Çalışanlar, dışarıdakiler ne yapıyor acaba? Şimdi biraz su ekleyeceğim şuna. Şey gibi cıvık olduğum kat. <laughs> Kat oldu. Su kat. Bu arada ben her gün böyle Instagram'da, hani Instagram'ınız mutlaka vardır diye düşünüyorum. TikTok olmayanları biliyorum ama Instagram vardır diye düşünüyorum. Orada ben şey paylaşıyorum her gün, iftar menüleri, hani bir gün önceden paylaşıyorum fikir olsun diye. Eğer siz de takip alırsanız oradan izlersiniz ya da bakarsınız. Sahur önerileri falan. Saat 3 gibi falan sahur yayını açıyorum. Hamurum toparlanmaya başladı. Bundan 3 tane pide çıkar herhalde.
Hep avucumda kaldı. Kızlar kızlar yüreğim sızlar. Zamanınız varsa hepiniz evde yapabilirsiniz. Ben yani şurada size 10 yumurta kırın, işte şunu yapın bunu yapın demiyorum. Uygun fiyata bence un alıp hamur evde yoğurmak çok basit. Mayayı kaça aldım? Migros'tan aldım. Bak Migros en pahalı yer olmasına rağmen 3,5 lira mıydı neydi? 3 paket toz maya. Bir paket bile yeter. Ben hızlı olsun diye 2 paket koydum. Zamanınız varsa eğer gerçekten yapabilirsiniz. Bir saatinizi belki almaz. Hamur iyice toplandı, bakın yumuşak, sert değil. Tam istediğim gibi. Bu arada pide için de aynı şekilde hamur. Hani yapmak isteyen vardır. Fikir olsun. Pidenin hamuru da bu şekilde. Pizza biraz farklı sadece. Pideyi de küçük küçük bezeler alıp böyle yuvarlak değil de düz açarak kapalı bir pide yapabilirsiniz ya da normal. Bakayım, altı biraz yapışıyor. Bununla toparlayacağım. Hamurumu böyle toplayıp altına alayım. Bakın. Böyle bir hamur yaptım. Şöyle elektrik gene gitmiş. İnşallah gelir. Yoksa fırında ben bunu nasıl pişireceğim? Şeye gidiyormuşum fırına. Bunu pişirebilir miyim? Şöyle üstüne un döküyorum. Bu kabaracak. Üstünü kapatıyorum. Salacağım. Sonra da güneşe ya da güneşe koyacağım. Soba gitti. Elektrik gidince soba da gidiyor. Her şey elektriğe bağlı artık. Bu da böyle. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Denerseniz eğer Instagram'ınız varsa bana Instagram'a atın. Mutlu oluyorum. Birisi benim yaptığım şeyi yapıp bana atınca. Şimdiden sizlerin de elinize sağlık. Afiyet olsun. Elimi iyice yıkamam lazım. Videoyu kapatayım. Görüşürüz. Geri geldim. Biraz üzgünüm. Çünkü hamurum istediğim gibi kabarmadı. Bilmiyorum niye böyle oldu. Şimdi bezeleyeceğim bunları. Sonra da şey yapacağım. Böyle açarak Gideceğiz. Ama ne oldu da tahtam kaymaması için şöyle altına bez koyuyorum. Şimdi elimi tekrar yıkayayım. Videoda yıkamayınca sanki yıkanmamış gibi insanlar söylüyor. Ama çok fazla yıkıyorum aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Önlüğüm siyah önlük yok. Mavi çok uzun geliyor. Bismillah. Biraz da böyle beze alıp yaptıktan sonra bekleteceğim. Tezgah kırık olduğu için şey yapamıyorum. Nasıl diyeyim? Tezgahta normalde yapılır hamur ama ben tahtada yapmak zorundayım. İnşallah olur, olmazsa üzülürüm ya. Anam yuvarlanmıyor kız. Büyük bez almak zor oluyormuş. Oldu. Senin için Bismillah. Ben hepsini bir çıkarayım bunu. Yapışmış dibine de. Bu hamurda bir sorun var ama ben çözemedim. Ne diyeceksiniz? Gizem, Gizem yapmayı bilmiyordun, niye yaptın? Ama gerçekten geçen sene Ramazan'da çok fazla yaptım ya. Yanlış bir şey de yapmadım ki. Zaten elektrik gidip duruyor, sinirim bozuluyor. Şimdi bunun altını unlayalım. Bezemizi koyalım. İnşallah mayalanır. Şimdi şu hamuru bir toparlayayım. Ne derlerdi? Bezeyi ayarlayamayan düşmanını seçemezmiş.
Şimdi bunu da elektrik gitti gene ya. Oturup ağlayacağım şimdi, dalga mı geçiyorlar ya? Nerede pişireceğiz kanka bunları biz yani, elektrik kesip duruyorsunuz ya. Fırın ısınmıştır, mayalanması için biraz bunları böyle tepsiye koyup fırına atacağım. Bezelerimi gördünüz zaten. Mukbang çeksem nasıl olur sizce? Bana fikir verebilir misiniz mukbang ile ilgili? Yani Ramazan'dayız, çekmek istemiyorum ama ayıp olur mu çeksem? Bak Gizem, aferin. Yapıştırmışsın. Nasıl olur sizce? Bu da küçük oldu. Galiba yaparken besmele çekmeden yaptım. Bunu da böyle fırına atacağım. Ama bu elektriği sürekli kesiyorlar. Ben şunları dövüp geleyim. Şaka bir yana. Fırın ısınmıştı zaten. Şöyle bunlar biraz içinde mayalanacak. Ne diyorlardı? Fırın mayası mı? Evet. Mayalansın. Ben de buraları toparlayayım. Şunu bozmayayım. Onu da burada dursun. Moralim gerçekten bozuldu. İnşallah olur. Bir de daha yayın açacağım. Yayında çorba ve yoğurtlama yapacağım. Haydi bakalım, hamurlar mayalanınca görüşürüz kankilerim.
Hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Gerçekten moralim bayağı bozuldu. Bunlar da şey olmadı zaten. Kabarmadı. Elektrikler de gelmiyor. Yapmaya çalışacağım artık. Çok büyük değil. Şöyle açmaya çalışıyorum. Bismillah. Şurası. Keşke tepsiye de koymasaydım yani sıcak olarak. Ama yapamadım. İnşallah pişer. Şöyle sos, zeytinyağı, yumurtanın sarısı ve yoğurt. Moralim bozuldu gerçekten, kusura bakmayın. Yani Ramazan ayındayız. Elektrik kesilir mi? 8'de gelecekmiş. Sinirlerim bozuluyor yemin ederim ya. Böyle sosunu sürüyorum. Normalde bu kadar kötü olmazdı da. Şöyle
Ne?
şekil veriyorum. İnşallah olur. Şu an saçım başımın haline hiç bakmayın. Bu da parmak pide gibi oldu. Vardır her şeyde bir hayır.
8'de gelecekmiş.
Anam bu yapıştı ya.
Kızım şimdiden götürmeniz lazım onu. Akşam geç kalır. Adamlar yoğundur.
Eridi ya. Son hali böyle oldu. Bayağı da moralim çok bozuldu. Şöyle göstereyim. İnşallah pişer. Pişmezse zaten neyse, videoyu her türlü atacağım. Götürüyoruz böyle.
Işık kesinti vermedi.
O kadar aşırı sinirim bozuldu. Size yansıtmak istemiyorum ama fırın da şurada oldu. Evet, pidelerimiz böyle oldu. Maalesef güzel olmadı. Çok üzgünüm ama yani inşallah videoyu beğenirsiniz. Gerçekten normalde hiçbir şekilde böyle olmuyordu. Unundan mı artık neyinden bilemedim. Bu şekilde oldu. Pişmedi. Ama hani Ozan tadına falan bakmış. Yenilir, güzel dedi. Belki de kalbim <laughs> kırılmaz diye dedi. Bilmiyorum ama çok moralim bozuldu. Üstüne aksilik, elektrikler gitti ve tüpümüz bitti. Mecbur artık küçük tüp bulduk. Hemen onunla pişiriyoruz. Bugün çok aksilik vardı. Yine de şükür sofrayı kuracağız inşallah. Bir de Özlem abla Almanya'dan bana Ramazan paketi yolladı ailemle birlikte bana. Allah razı olsun. Teşekkür ederim buradan da. Böyle insanları tanımak beni çok mutlu ediyor. Gerçekten Allah razı olsun. Dünkü yemeğimizi de böyle yukarıda komşuda sobada ısıttık. Tarhana çorbası yaptım. Annem pide almış. Böyle salata falan. Anne el salla. El salla.
Bir şey
El salla.
Annem dedim ki kulağım duyuyor, çay bardağı.
Bay bay.
Ha, kulağım duyuyor.
Anneannem de burada. Ramazan'da bizde kalacak. Tamam. Artık piştiği kadar süzme yoğurt, yani sarımsaklı yoğurdumu döküyorum. Bunu da böyle hazırladım. Pilavımızı ısıtacağız artık. Allah'tan dünden yemeklerim vardı yani, şükür.
Sandalye getir. Namazını getirsen yaprak düşmüş.
Elektrikler daha gelmedi. Mum ışığında. <laughs>
Şuraya koy.
Ulan çocuk. Bana gönderilen bu neydi?
Hani indirimde bırak bari.
Çam balı mıydı? Bir şeyden gerçek.
Şunu alsana be oğlum.
Yanacak elin. Ver çocuk. Ver. Aferin adamım ya.
Neden bir tane?
Ozan <laughs> bırak. Götür öbürlerini de yakalım.
Ya aramış dedim.
Ne?
Bakın Ozan kar buldu.
Dur elleme.
Anneannenin bir tane
Anne bu karı nereden bulmuşlar?
Yürüyeceksin sen yeter.
Ay kar pekmezli kar yiyor.
Yaylada var.
Tamam al şey kar yiyecek misin? Kar yiyecek misin?
Ah mutlu aldık.
Anne camı kapatır mısın? Üşüyoruz.
Videoyu <laughs> sonlandırmaya geldim. Durun saçım eşit olsun. Peki Ceylin babası Gil kar getirmiş yayladan. Pekmez döktüm, yiyorum. Canınız çekmesin. Video dediğim gibi istediğim gibi olmadı. Ama konuştuğum yayında da atmamı istediğiniz için atıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten kusura bakmayın, yapamadım yani. Beceriksizlik mi demek lazım? Olmadı. Her şey aksilikler üst üste gitti. İnşallah bir günde iftarı hazırlarken video çekmek istiyorum. O zaman tabii ki başkasının telefonundan yayın yapmam gerekiyor. Onu ayarlayıp yine vlog tarzında bir video çekeceğim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olduysanız aşağıdan, Instagram'dan ve TikTok'tan beni takip ediyorsanız hepinize kocaman teşekkürler, öpücükler. Görüşürüz. Bay bay.